Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi.
Alem el alem duysa
Kah inerim yeryüzüne,
ağlar iki gözüm çeşme.
seyreder alem beni. Ah, Haydar Haydar.
Haydar Haydar'mış ya lan bu. Sabahtan beri yanlış şarkıya girmeye çalışıyorum. Sen beni niye uyarmıyorsun abisi? O yüzden giremedim demek ki.
Abi bir sus gözünü seveyim ya. Bir sus.
Giremiyorum ben demek ki bir türlü.
Nesimi'ye sordular ki yarın ile hoş musun?
Haydar Haydar. Bak yine giremedim ya. Yine giremedim.
Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne?
Haydar Haydar. Oya. Sonunda girdim. Oh. Ya. Abisi şunu da al lan. Soğudu bu.